Hocam yemin ediyorum kafam karışıyor. Bezdim ya vallahi bak.
Ya ne bezmesi, sen günlük matematikolog dozunu almadın. Gel buraya, çıtır çerez tombi sorular bunlar. Önce soruyu bir oku, durdur. Okuduktan sonra gel. Bezme olayın şundan. Hem kademe olayı vermiş hem dakika olayı vermiş aynı kademede. Farklı iki durum üzerinden yorum yapmam lazım. Başlayalım. Aradığım şey ne? Tepsi yemeğinin kaç dakikada piştiği verdiği kriterlere göre. O zaman tepsi yemeğinin bu iş ne benim toplam yaptığım iş, pişme işi, toplam iş ne? Onu bulmam lazım. Tamam mı? Nasıl bulacağım bunu? İster A'dan ister B'den bulurum. Ben sana ikisinden de bulurum, hiç sorun etme. İlk önce A ve B ile ilgili yorum yapacak olursam. İkisinden de bulacağım dedim ya, yorum yapacak olursam. A dediğim arkadaş sürelere bakıyorum 40 dakika 20 dakika aynı kademede. Dolayısıyla ben buna K gücünde dersem, K gücünde dersem buna 2K gücünde derim. Doğru mu? Pişirme sürelerine baktığım zaman ters orantıdan hemen güçleri yerleştirdim. 1'e 2'lik bir oran var, yerleştirdim. Çok güzel. Şimdi kademe ile ilgili bana şunu söylemiş. Kademeler diyor artışı eşit kapasite diyor. Yani sayılarla oranlı şekilde gidiyor. Yine bir bilinmeyen kullanarak x mix diye gidebilirim. 1x, 2x, 3x şeklinde gidebilirim ama gözün korkmasın diye hiç bilinmeyen kullanmayacağım. İkisi de gördüğün gibi şurada 4. kademede çalışıyormuş. Toplam işi bulacaksam o zaman bunlara 4 birim 4 birim ısı veriyor diyebilirim. Tamam mı? Ocaklar 4 birim ısı veriyor 4. kademede diyebilirim. Peki bunlar ne kadar süre çalışıyor? Bu arkadaş 40 dakika çalışıyor. Doğru mu? 40 dakika çalışıyor. İşte dolayısıyla gördüğün gibi bu arkadaş K gücünde 4 birim ısıyla 4K 4K çalışarak 40 dakika boyunca 160K'lık iş yapar. Aynı zamanda buraya gel. Bu arkadaş da 20 dakika çalışmıyor mu? Yukarıda bana söylemiş. Bak 20 dakikada çalışmıyor mu? Bu arkadaş da gördüğün gibi 4 birim ısıyla 2K gücünde çalışarak 8K 8K'dan 20 dakikada 160K'lık iş yapar. İşte bu yapmış olduğu iş dediğim şey tepsi yemeğinin pişmesi arkadaşlar. Hem A'da hem B'de aynı çıkacaktır. Çünkü aynı tepsi yemeğini pişirdik biz. Tepsi yemeğinin pişmesi için gerekli olan iş neymiş? 160K. Çok önemli bir şey buldum gençler. Devam edelim. Bana ne diyor şimdi sorunun kökünde? A'nın kademesi 1, B'nin kademesi 2'deyken hem A'nın hem de B ocağın üzerine koyuyorum. Öyle pişiyorum. Kaç dakikada pişer diyor. Yahu hem A'nın hem B'nin üzerine koyacaksa güçler birleşmiyor mu? Birleşmek kelimesi bana toplamayı ifade ediyor. Güçlerini toplayacağım arkadaşlar. Güçlerini toplamam lazım. A'nın kademesi 1'deymiş. Hocam A'nın kademesi 1'deymiş. Dolayısıyla bu 1 birim 1 birim ısı vermez mi? Verir. 1 birim ısı vererek K gücünde çalışıyor A. KK iş yapacak. Artı B'nin kademesi 2'de ise 2 birim 2 birim ısıyla bak 2K gücünde bu benim arkadaşım 4K 4K iş yapacak. Müthiş. Ne kadar sürede pişirecek? Onu zaten bana soruyor gençler. Buraya da T yazacağız işte. Bu kadar. Bitti. Ne kadar da pişer diyor. Haydi çözelim denklemi. 160K eşittir 1K buradan 4K buradan 5K çarpı aradığım T. Dolayısıyla bunlar fışk fışk gitti. T eşittir 160 bölü 5'ten 32 dakika buldum cevabı. İşte bu kadar.